Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir diye bize sordu. Bakalım. A. Geçmişte yaşananlara bir sünger çekmek. Bakın sünger çekmek bir deyim. Onları unutmak çok da zor değilmiş. Sünger çekmek geçmişte yaşananları unutmak anlamında kullanılır. Dolayısıyla burada açıklamasıyla verilmiştir. Cevap A. Diğerlerine de bakalım. B. İnsan ince eleyip sık dokuduğu işlerde mutlaka başarılı olur. Burada ince eleyip sık dokumak bir deyim fakat açıklaması verilmemiş. Çok detaylı, incelikli çalışmak anlamında kullanılan bir deyim. B'yi eledim. C'ye baktım. Aklını başına toplamanın zamanı geldi. Aklını başını topla, aklını başına toplamak. Burada bir deyim. Ee, daha dikkatli olmalısın diye de devam ediyor arkadaşlar. Burada e, yani yaptıklarını e, artık ayağı yerlere basan, ay-, ayağı yere basan şeyler olarak, olarak gerçekleştir demek istiyor. Ama burada da bir açıklama vermemiş. D'ye baktım. Bu konu belli ki çok baş ağrıtacak. Baş ağrıtmak bir an önce halletmemiz lazım. Açıklaması verilmemiş. E, bu konu baş ağrıtacak derken e, bu konu pek çok problem çıkartacak anlamında kullanılan bir deyim fakat açıklaması verilmemiş. E, D'yi de eledim. Cevabımızın A olduğunu garantilemiş olduk. Cevap Adana. Bu cümle aşağıdaki deyimlerden hangisiyle tamamlanırsa kişi çok şaşırdığını ifade etmiş olur. Bakalım cümle neymiş? Deniz seviyesinden bin yüz elli metre yüksekte dik bir vadi yamacında bulunan Sümele Manastırı'nı görünce nokta nokta nokta. Dilim çözüldü dersem eğer A şıkkındaki gibi bir anda konuşmaya başlamış, e, anlamı katarım. B'ye baktım. Akıl sır erdiremedim derken anlamadım, anlayamadım, algılayamadım demek isterim. C şıkkındaki hayran oldum derken beğenisini ifade etmiş olur. Ama D şıkkında ağzım açık kaldı demiş bakın. Ağzı açık kalmak deyimi çok şaşırmak, şaşkına dönmek anlamları katar cümlelere kullanıldığı bağlamlara göre. Dolayısıyla bu sorunun cevabı D şıkkı sevgili gençler. Bu özdeyişte aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Bakalım özdeyiş neymiş? Başarı çoğunlukla ötekiler pes ettikten sonra da ipe asılıyor olmaktır. Yani pes etmemekten bahsediyor. A. Kararlılıkta gayret etmek olabilir. B. Hedefini belirlemek. Hayır, hedefi belirlemek değil burada söz konusu olan. Diğerleri pes etse bile, rakipleri pes etse bile senin pes etmemen önemli. Yani kararlılıklı bir, yani kararlı bir şekilde gayret, e, göstermen önemli. C'ye baktım, planlı davranmak demiş. Bu değil arkadaşlar. Planlı davranmakla ilgili bir özdeyiş veya bir anlam göremiyorum.
D. Kendine güvenmek demiş. Bu da yanlış. Bizim cevabımız ne olmalı? Adana, kararlılıkta gayret etmek. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada kullanılan deyimlerden birinin anlamı değildir dedi. Önce deyimlerin anlamlarına bakalım. A. Yanına çok sık gitmek. B. Yapmaya mecbur olmak. C. Bıkmadan, usanmadan. D. Bir işi sürekli olarak ara vermeksizin yapmak. Bakalım. Büyük şairler gibi yazmak, onlar gibi okunur olmak istediğimden gece gündüz demeden, bakın gece gündüz demeden ifadesi e, nedir? Bir işi sürekli olarak ara vermeksizin yapmak anlamında kullanılmıştır. Denizli'yi eledim. Dergilerin kapısını aşındırdım. Dergilerin kapısını aşındırmak. Ee, yani yanına çok sık gitmek anlamında kullanılmış. Dergilere çok sık uğramak anlamında kullanılmış. Belki bir şiirimi yayınlarlar diye ama ilk şiirimi para biriktirip kendim yayınlatmak zorunda kaldım. Ee, burada zorunda kalmak ifadesi var. Bu da yapmaya mecbur olmak anlamında kullanılmış. Bizim cevabımız C. Bıkmadan usanmadan anlamı katan bir deyim kullanılmamıştır. Cevabımız C sevgili arkadaşlar. Bu dizelerdeki altı çizili sözün taşıdığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar demiş. Burada yıllar yılı derken e, uzun yıllar boyunca anlamı katmış arkadaşlar. Yani Denizli'de belirtilen uzun yıllardan beri. Ben uzun yıllardır sizi dost biliyordum. Neden böyle düşman görünüyorsunuz demek istiyor aslında. Cevap D şıkkı çok açık bir şekilde ortada. Yukarıdakilerden hangisi armut dibine düşer atasözüyle aynı anlamdadır? Armut dibine düşer ne demek arkadaşlar? Birinin yanında yetişen kişi yanında yetiştiği kişiye benzer anlamındadır gibi. bir. Beş parmağın beşi bir olmaz. Bununla alakalı değil. iki. Ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek de oraya gider. Evet. Armut dibine düşer. Yani ben mesela ön tekerlek şu, arka tekerlek şu. Bir araba gibi düşünelim şunu. Ee, ön tekerlek bir baba olsun, arka tekerlek çocuk olsun. E, baba nereye giderse, yani baba nasıl yetiştirirse çocuk o şekilde e, var olacaktır. Dolayısıyla cevabım Bursa olacak arkadaşlar. üçe baktım. Kişi arkadaşından bellidir. Bu değil. dörde baktım. Baca yeri de olsa dumanı doğru çıkar. Bu da e, benim aradığım armut dibine düşer atasözüyle aynı anlamda değil. Cevap iki.
Bu özdeyişe anlamca en yakın atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım yukarıda ne diyor? Dünyada insanlar arasında en iyi, en isabetli dağıtılmış olan şey akıldır. Hiç kimse ondan kendisine az düşmüş olduğunu iddia etmez. Yani herkes kendi aklını beğenir, e, demiş. A'ya bakıyorum. Akıllı köprü arayıncaya dek deli köprüyü geçer. Bu benim aradığım anlam değil. B'ye baktım. Akıllar gelin olmuş, herkes kendininkini beğenmiş. Az önce de söylediğim gibi herkes kendi aklından memnun, herkes kendi aklını, kendi fikirlerini beğeniyor anlamı var. E, bu atasözünde aynı yukarıdaki özdeyişteki gibi. C'ye baktım. Akıllı sözünü akılsıza söyletir. Burada e, yukarıda aradığımız anlam yok. D'ye baktım. Akıl olmayınca başta ne kuruda biter ne yaşta. Burada da yukarıda aradığım anlam yok. Az önce de söylediğim gibi cevap B şıkkı arkadaşlar. Akıllar gelin olmuş, herkes kendininkini beğenmiş. Numaralı cümlelerin hangisinde ağız sözcüğü bir deyim içinde kullanılmamıştır? Bakalım. bir. Kapının ağzına sıra sıra dizdiği konserve kavanozlarını dolaba kaldırdı. Kapının ağzı derken bir deyim değil arkadaşlar. Cevap A gibi duruyor. ikiye baktım. Adam ağız kalabalığına getirerek durmadan konuyu değiştiriyor. Ağız kalabalığına getirmek bir deyimdir. Yani e, gümbürtüye getirmek, laf kalabalığına getirip e, konuyu değiştirmek anlamında. üçe baktım. Geç saatlerde yayımlanan haber ertesi gün ağızdan ağıza dolaşmaya başladı. Ağızdan ağıza dolaşmaya başladı derken ağız sözcüğü deyim içerisinde kullanılmış. Burada çok yaygınlaşmak, e, yayılmak, ağızdan ağza yayılmak anlamında kullanılmış. Eledim üçü. dörde bakıyorum. Buralardan gideceğim diye ağız yapıyor ama yerinden de kıpırdamıyor. Ağız yapmak burada nedir arkadaşlar? Ee, yani sürekli söylüyor ama sadece lafta kalıyor anlamında. Dolayısıyla bu da bir deyimdir. Benim cevabım Adana şıkkı değerli arkadaşlar. Adana şıkkında kapının ağzı derken bir isim tamlamasıdır. Ee, burada bir deyim söz konusu değildir. Cevap A. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili deyim kullanıldığı cümleye anlamca uygun değildir? A. Hazıra konmak istemeyen sanatçı kendi söyleyişini bulmak zorundadır. Burada uyum sağlamış, hazıra konmak, emek harcamadan, e, Elde edilen şeyler için kullanılır. B. Konuyu açmak için uygun bir zaman bekliyor, işi aceleye getirmek istiyordu. Şimdi burada uygun bir zaman bekliyor, aceleye getirmek istiyordu. Yanlış olur. Eğer yüklem yani istiyordu ifadesi istemiyordu olsaydı arkadaşlar aceleye getirmek burada doğru kullanılmış olurdu. Ancak bu haliyle B şıkkındaki aceleye getirmek deyimi cümleye anlamca uygun değildir. C'ye baktım. Olanlardan dolayı arkadaşına o kadar kızmış ki etrafına ateş saçıyor. Evet, çok sinirlenmek anlamında uygun bir deyim kullanılmış, ateş saçmak. D. Bu meslekte senelerce dirsek çürüttükten sonra nihayet emekli oldu. Evet, dirsek çürütmek, emek vermek, çalışmak, çaba göstermek anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla burada da cümleyle e, uygun e, görünüyor. Bizim cevabımız B şıkkıdır. Bu atasözünde sözü edilen durum aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Okuyalım. Oynamasını bilmeyen kız yerim dar dermiş. Yerini genişletmişler. Yenim dar demiş. Yani giysi kolu demek arkadaşlar. Burada ne anlattı bize? Sü- e, bir şeye niyetiniz yoksa sürekli bahane, mazeret bulursunuz. Şıklara baktığımda da B şıkkında bunu görüyorum. Mazeret bulmak. Dolayısıyla cevabım B diyebilirim. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yanlıştır dedi. A. Atasözleri burada, açıklamalar burada. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bedenimden demiş. Burada evet, insana en yakını bile kötülük edebilir anlamı var. Eledim. B. Bal bal demekle ağız tatlanmaz atasözüm. E, açıklamasına geldim. Her işin kendine özgü bir aracı vardır. Burada yanlış bir eşleştirme var. Bal bal demekle ağız tatlanmaz demek bir şeyi konuşup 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 faaliyete geçmemek, yani geçmeme durumlarında kullanılan bir atasözüdür. Ben başarılı olacağım, başarılı olacağım, başarılı olacağım demekle başarılı olamam gibi bir anlam e, oluşturursanız zihninizde bal bal demekle ağız tatlanmaz atasözünü daha iyi anlayabilirsiniz. E, ağzımızın tatlanması için, bir şeyler elde etmemiz için çaba göstermemiz lazım. Aslında bunu anlatıyor bu atasözü ama açıklaması yanlış verilmiş. Cevabımız B. Yerlerinde bir kontrol edelim. C. Balık baştan kokar. Açıklama olarak bir işte aksaklık başta olanlardan kaynaklanır. Evet, doğru. D. Cambaz ipte balık dipte gerek demiş. Ee, açıklama olarak kişi sadece uzman olduğu alanda çalışmalıdır. Evet, ipte kim olmalı? Cambaz. Dipte kim olmalı? Balık. Doğru verilmiş açıklama. Yanlış verilen açıklama eşleştirme B şıkkındaki bal bal demekle ağız tatlanmaz atasözü diyebilirim.
Bu cümlelerde aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yoktur demiş. Ee, önce atasözlerini okuyalım. A. Denize düşen yılana sarılır. B. Kaçan balık büyük olur. C. Güneş balçıkla sıvanmaz. D. Karpuz kabuğunu görmeden denize girme. Açıklamalara bakalım. Herkesin bildiği gerçek inkar edilemez. Bu güneş balçıkla sıvanmaz atasözünün açıklamasıdır. Elden kaçırılan fırsat gözde büyütülür. Bu da kaçan balık büyük olur atasözünün açıklamasıdır. Bursa ve Ceyhan gitti gördüğünüz gibi. Bir işi uygun zaman gelmeden yapma demiş. Bu da karpuz kabuğunu görmeden denize girme atasözünün açıklamasıdır. Gördüğümüz gibi A şıkkındaki denize düşen yılana sarılır atasözü boşta kaldı. Benim aradığım cevap Adana. Peki denize düşen yılana sarılır ne demek? İnsan veya kişiler çok zor durumlarda e, hoşlanmadıkları veya kendilerine zarar verebilecek kişilere bile e, muhtaç olabilirler. Onlardan yardım isteyebilirler. Yardımlarını e, alabilirler, kabul edebilirler demek oluyor arkadaşlar. Cevap Adana.